Şimdi hareketlere boyundan başlayacağız. Alnına kadar gideceğiz. İlk hareketimiz yine ellerimizi yerleştiriyoruz. Kafamızı geriye atabildiğimiz ölçüde atıyoruz. Çenemizi dışarı doğru çıkartıyoruz. Ve dilimizin ucunu üst öndeki iki dişimizin arkasına yerleştiriyoruz ve o şekilde 20 saniye tutuyoruz. Ama siz 15, 10, yani kendinizi nasıl rahat hissederseniz bırakabilirsiniz. Sonrasında zamanla artacaktır yaptıkça. Bu şekilde. Çenem önde ve dilim dişlerimin hemen arkasındaki damağımda. Dilimin ucu. Evet, öne geldik. Şimdi tekrar yine aynı hareketi yapacağız. Bu sefer dilimizin ucu da yine damağımıza yerleşmiş olacak ve küçük nabızlar yapacağız orada. 30 defa yapmaya çalışalım. Ben çok uzatmayacağım. O yüzden siz 30 defaya kadar yapabilirsiniz. Ama yine tekrar ediyorum, istediğiniz yerde yorulduğunuz zaman bırakabilirsiniz. Elimizi yerleştirelim. Hafif bir streç hissediyoruz. Çok fazla değil. Çenemiz önde ve dilimiz dişimizin arkasında basınç yapıp bırakıyoruz. Basınç yapıp bırakıyoruz. Öne geldik. Tekrar boynumuzun arka tarafını esnetelim. Sonrasında elimizi bu şekilde yapıp dirseğimizden bu şekilde destek verebilirsiniz. Elimizi bu şekilde yapıyoruz. Alt çenemizi aşağı doğru açıyoruz. Direnci hissettiğimiz noktada tutuyoruz. Dilimizin ucu yine aynı şekilde damağımızda. Benim çenem titremeye başladı. Şimdi bıraktım o yüzden. Tekrar yapıyorum. Bu sefer de yine elim çenemin altında. Dizimizle yine nabız yapacağız. Küçük nabızlar.
10 tane yaptım.